Herkese merhaba arkadaşlar, ben psikolojik danışman Serdar Ergün. Biliyorsunuz K Y K yurt başvuruları yirmi dört Ağustos itibariyle başladı. Başvurular yirmi sekiz Ağustos saat yirmi üç elli dokuza kadar devam edecek. Burs konusuna gelince burs başvuruları ayrı bir tarihte yapılıyor arkadaşlar. Ekim ayı içerisinde olacağını düşünüyorum. Şimdi gelelim asıl konumuza. Yatay geçiş yapanlar şu anda yurt başvurusu yapabiliyor mu? Şu anda sadece üniversiteye yeni yerleşen öğrenciler K Y K yurt başvurusu yapıyor arkadaşlar. Yatay geçiş yapanlar, D G S ile geçiş yapanlar daha sonra başvuru yapacaklar. Öncelikle yeni yerleşenlerin sonuçları belli olacak. Ardından da sizlerin başvuruları alınmaya başlanacak. Her sene yatay geçiş ve D G S için ayrı kontenjan belirleniyor. Bu nedenle kaygınız olmasın. Sadece biraz daha beklemeniz gerekiyor. Sizlerin başvuruları başladığında da bu kanaldan bilgilendirme yapacağım. Bu videolardan haberdar olmak için kanala abone olmanız ve bildirim zilini açmanız yeterli. Benim anlatacaklarım bunlar. Sizin sorularınız varsa yorumlarda yazabilirsiniz. Tekrar görüşünceye kadar kendinize iyi bakın.